Babatorik.
La Liga'da e, Atletik Bilbao kendi sahasında Real Madrid'i konuk edecek.
Yani geçtiğimiz hafta içeride Gijon'a kaybettikten sonra bana göre şampiyonluk şansı kalmadı Real Madrid'in. Yani Barcelona bütün zor maçlarında oynadı. Puan kaybedebileceğini düşündüğümüz bütün maçları oynadı. Villarreal, Atletico Madrid, Valencia deplasmanları hepsini oynadı. Geçtiğimiz hafta puan da kaybedebilirdi ama yani kaybetmediler. Real Madrid'in artık bence şansı yok e, şampiyonluk yarışında ama yani Real Madrid kazanma geleneği olan bir takım. Şimdi Bask e, futboluyla gerçek e, İspanyolların maçı da olacak bu aslında biraz. Yani Real Madrid
Ya tabii Bilbao bütün maçları bu şekilde başlıyor. Bir de Bilbao bu sene hani geçen hep düşmeye oynardı. Bu sene biraz daha iyi, biraz daha canlı.
yani UEFA potasındalar. beşinci sıradalar.
E, o yüzden hani bu maça önemli çıkacaktır.
Son haftalarda çıkış var.
Ben zorlu bir maç bekliyorum bence Real Madrid.
Ya ben üst olur diye düşünüyorum. Yani üst bir kaçış da olur taraf bahsinden yani.
Yani Real Madrid'in kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası ama zorlanacaktır diye düşünüyorum. Hani alt üstten ziyade böyle bir seçenek bence oynanabilir.
Yani sen Real Madrid kaybetmez diyorsun.
Evet, Real Madrid kazanır diyorum hatta kaybetmezden öte.
Kazanır diyorsun. Ben de üst ilk tercihim olacak.
E, haftanın diğer maçı Barcelona Almeria hani e, bir artık mani oldu yani. E, Almeria hiç kimseden çekmedi Barcelona'dan çektiği kadar diye. İlk devre bayağı bir canını yakmıştı Barcelona Almeria'nın.
Yani
Ve hani cehenneme gitmek gibi bir şey bence Barcelona'ya gitmek.
ya Almeria'yı ben açıkçası geçtiğimiz hafta Atletik Bilbao karşısında kazanabileceğini düşünüyordum. Öne de geçtiler.
İlk golü de attılar ama <laughs> sonra bir
üç tane yediler. Ee, yani son sıradalar.
ama o golde Atletik Bilbao'nun attığı bir gol var orta sahadan.
Ee, yirmi altı puan.
Hani o golü yedikten sonra insan zaten çok fazla bir şey yapamaz yani.
Çok güzel. Evet. <laughs> Çok güzel bir gol. Evet ama e, geçtiğimiz haftada kaybedince yani şansları oldukça azalıyor. Barcelona deplasmanında yani puan almak hani bir mucizeden de öte gibi geliyor bana yani.
Evet.
Barcelona bu sene aslında geçtiğimiz hafta Getafe'yi yendiler. Villarreal deplasmanından önce ben handikaplı kazanacaklarını düşünmüştüm ama seksen yedinci dakikada falan bir gol yediler.
iki bir gitti maç oldu.
Yatırdılar aslında birçok belki handikaplı oynayında yatırdılar ama yani Barcelona biraz yorgunluk nedeniyle çok belki farka gidemeyecektir ama yani ben yine en az iki farklı kazanacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Ben handikaplı Barcelona diyorum.
Evet. E, haftanın diğer maçında Mallorca ile Sevilla karşılaşıyor.
Mallorca Sevilla, yani Sevilla ilk yarıda çok kötüydü. İşte bu e, Luis Fabiano falan oynayamamıştı. Sakatlığı vardı.
Bayağı alt sıralara da indiler galiba. Yani koptular yani yukarıdan.
Bayağı indiler. Ben ikinci yarı bayağı bir çıkış yakalayacakları kanaatindeydim ama çok da iyi oynamıyorlar. İçeride evet zaten etkili bir takım. Çok benim aslında beğendiğim bir kadrosu var.
Onlara hayal kırıklığı diyebiliriz yani. Çok iyi bir kadroları var ama bir türlü bunu işte mesela Villarreal ve Valencia'dan bence çok daha iyi bir kadroları var.
Luis Fabiano'yu da gönderiyorlar ya da gönderdiler e, diyebiliyorum.
Gönderdiler. Gönderdiler. Luis Fabiano'yu gönderdiler. Ülkesine geri döndü Sao Paulo.
Ama çok benim, yani benim şahsen çok sevdiğim oyunculardan kurulu. Diego Capelli mesela, Jesus Navas çok iyi kanat oyuncularıdır. Kanute her zaman için çok iyi bir forvet oyuncusu.
Etkili bir forvet.
Yani burada Mallorca tabii geçtiğimiz senenin flash takımıydı. Bu sene biraz daha hani e, performansları yanıltıcı. İç sahada yine sekiz galibiyetleri var ama ya Sevilla'nın artık bir deplasman galibiyeti alacak kanaatindeyim yani. Bu deplasmanda ben kazanacağını düşünüyorum Sevilla'nın.
Haftanın bir diğer maçında da Hercules kendi sahasında Espanyol'u konuk edecek.
<laughs> Hercules geçtiğimiz hafta deplasmanda galip geldi. İkinci deplasman galibiyetini aldı. Barcelona'dan sonraki ikinci deplasman galibiyetini aldı.
Evet. Evet, onlarla ilgili hatta bir ara gol de atamıyorlardı galiba deplasmanda ki hani çok enteresan bir takım Hercules.
Yani yıldız oyuncuları var Hercules'in. Birçok takımdan fazla yıldız oyuncusu var. Javier Portillo bunlardan bir tanesi. Nelson Valdez, işte David Trezeguet, Drenthe. Çok önemli oyuncular yani Avrupa futbolunda yeri olan oyuncular. Ama e, yani çok böyle şey değiller.
Toplama takım yani. Hani çok fazla bir şey.
Toplama takım gibiler ama işte sağları solları belli olmuyor. Yani golcü takımlar gol atıyorlar.
Evet.
Ama yani e, ligin geri kalanında ne kadar hani başarılı olabilirler bilmiyorum. Espanyol bende biraz hayal kırıklığı aslında. Yani İç sahada çok daha başarılı olabilirdi Espanyol takımı. Ligin ilk yarısında böyleydi. İkinci yarıyla birlikte iç sahada mağlup olmaya başladılar. Espanyol'un içeride bildiğim kadarıyla beraberliği de yok. Hani e, beraberlik ihtimali de uzak bir karşılaşma. Ben burada açıkçası ben burada açıkçası e, Espanyol'un kaybetmeyeceği kanaatindeyim deplasmanda.
Evet, Espanyol'un beraberliği yok içerideki maç. Malaga ile Deportivo La Coruña karşılaşıyor. Malaga'nın sahasında.
Deportivo da iç sahada bu sene iyi bir takım. E, İspanya'nın en iyi takımlarından bir tanesi iç saha performansı olarak. Malaga onlar da aslında ben bu kadar hani kötü olacaklarını düşünmüyordum. En azından bir hani iki üç sıra daha üst sıralarda olacakları kanaatindeydim. Aslında iyi de futbol oynuyorlar. Yani Malaga çok kötü futbol oynayan bir takım değil. Ee, bu karşılaşma tabii yani onlar için olmazsa olmaz maçlardan bir tanesi açıkçası. Ben Deportivo'nun deplasman karnesi biraz zayıf. dokuz tane mağlubiyetleri var deplasmanda. O yüzden e, Malaga'yı en azından yenilmeyeceği kanaatindeyim ama biraz daha riske girerek oranı artırarak ben direkt Malaga
Bir de onlarda can havli var çünkü kazanabilirlerse yani çok fazla puan farkı yok. Bu iki takım açısından da aşağıdan kurtulmayan.
yani
Deportivo bence bu maçı alırsa bir şekilde atar kendini. Hele Almeira'nın deplasmana gideceğini düşünürsek. O yüzden açıkçası yani Hercules'in de pek şansı olduğunu düşünmüyorum. Yani galibiyet anlamında. Ee, enteresan bir maç olacaktır. Ben de sana katılıyorum açıkçası. Ee, haftanın diğer maçında da Racing Santander Levante'yi konuk ediyor.
Levante'de e, bu sene belki de İspanya'da benim beklentimin üstünde performans gösteren ender takımlardan bir tanesi.
Evet, dokuzuncu sırada düşme hattında olmasını ben de öyle düşünüyorum.
Yani Levante için Levante için çok iyi.
Evet.
Yani mütevazi bir kadrosu var. Öyle önemli yıldız oyuncuları yok. Racing Santander yine e, keza ligde şu anda bulunduğu konum on birinci sıra. Yani çok artık e, düşme korkusunu hissetmeyecekler kalan haftalarda. Bence yani Bu haftanın en rahat karşılaşması. Ee, o yüzden hani alt da denenebilir ama ben bir sıfır oynanabilir. Hani sistem kuponlarında falan sıfır tercih edilebilir diye düşünüyorum.
Evet, sistemin beraberliklerine girebilir. Ben de aynı fikirdeyim.
Sıfır kanaatindeyim ben.
Sporting Gijon haftanın efsanesi Osasuna konuk ediyor.
Yani Sporting Gijon gerçekten geçtiğimiz hafta hani Real Madrid'i deplasmanda yendi ama
Ama büyük maçların hepsinde aşırı bir konsantrasyon oluyor ve birçoğunda da çok zorluk çıkardılar yani.
e,
Hani hem Barcelona'dan beraberlik aldılar.
yani öyle ama e, yani şimdi Barcelona maçını da içerideki bir birlik maçı da izledik.
Yani Madrid'i yendiler. Ama futbolları tabii ki biraz çağ dışı oynuyorlar o maçlarda. Evet.
Yani, yani öyle bir futbol yok yani. Hani o futbol sizi ileriye götürmez.
Ama işte eee, ya tabii zaten o yüzden hani o motivasyonun düştüğü maçlarda şey yapıyorlar ama yani bilmiyorum Osasuna yani onlar da zaten altlı üstü takımlar ligde.
Bir şekilde tamam puanları aldılar yani. Barcelona'da puan aldılar. Ama yani Gijon'un da Real Madrid deplasmanında nasıl hani kazandığı e, çok tartışma götürür. Yani Real Madrid dünyaları kaçırdı. Yani son iki dakikada bile maçı alabilirdi Real Madrid.
Tabii işte bazen de top şansı evet iki gol atıp alabilirdi.
Ama Osasuna da zayıf takımlardan bir tanesi bence. Yani e, burada ben yenilmez düşüncesindeyim. En azından geçtiğimiz haftanın moraliyle en azından Gijon'un ben içeride yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Haftanın bir diğer maçında Atletico Madrid'de e, Real Sociedad var ki yani Atletico Madrid'de hayal kırıklığı listesinde Sevilla ile bence beraber hani hani yarışırlar diyebilirim açıkçası.
Simao gittikten sonra bir çöküş oldu sanki.
Yani Simeone'nin da etkisi var ama onun dışında da Atletico Madrid hani Yıldız'la yani geçen sene UEFA Kupası'nın hani bu, bu, bu takım birden gitti ve müthiş bir düşüş yaşadılar.
Yani,
Ki yine toparladılar, birkaç galibiyet aldılar sonrasında.
yani, yani artık Şampiyonlar Ligi şansı kalmadı. Arada elli dört puanlı Villarreal var.
Evet.
Arada on iki puanlık bir fark var. Yani Atletico Madrid'in artık şey bir e, sınıf atlaması lazım. Yani Atletico Madrid takımının Şampiyonlar Ligi takımı olması lazım.
İşte o da hemen olacak bir şey değil şu aşamada. Bir de satın alınmıyor böyle şeyler.
Bu bütçeleri yani bu bütçeleri var.
Bunu gördük. Barcelona örneği çok önemli bir örnek.
Ee, hani daha iyi bir yapılanmayla bunları başarabilirler. Yani Atletico Madrid maçlarından ben sezon başından beri uzak duruyorum. Sociedad bu maç iç sahada olsa, Sociedad kendi sahasında oynasa ben açıkçası Sociedad derdim. Ama Sociedad'ın da dış saha performansı bana hani çok böyle sağlam, güvenilir gelmiyor. Atletico Madrid maçlarından ben uzak duruyorum açıkçası.
Ben ama Atletico Madrid'i bu maçta favori görüyorum. Yani bu maçı kaybetmezler diye düşünüyorum. Haftanın en önemli maçı. Yani hani şöyle diyebilirim. Barcelona Real Madrid'den sonra şu anda hangi maç önemli? Valencia Villarreal maçı.
Valencia Villarreal tabii bu üçüncü sıra için önemli. Direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılma açısından çok önemli bir karşılaşma.
Ki bu da çok çok önemli. Yani direkt katılmak, eleme oynamadan katılmak hele hele torba durumundan bence çok önemli.
Evet. Villarreal'in hafta içi bir Twente maçı var Avrupa Ligi'nde bildiğim kadarıyla.
Evet.
Çok zor bir karşılaşma oynayacaklar. Ee, Valencia kendi sahasında oynamanın e, mutlaka avantajını kullanacaktır ki akustik olarak da Avrupa'nın hani ilk beşinde sayarım ben Mestalla stadını.
Mestalla. Ki yeni Mestalla'ya geliyor ki acayip bir stat.
E, çok içer yani iç sahada iyi bir takım Valencia takımı. Yani biraz da tabii Real Madrid ve Barcelona'nın gölgesinde kalıyorlar. E, Schalke'ye eğlendiler ama Schalke'nin nasıl bir takım olduğunu hani gördük Inter'e beş tane atınca.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde başka oynayan bir şekilde.
Hani o da çok sürpriz olmadı herhalde. E, Villarreal içte, içeride de dışarıda da aynı futbol oynuyor. Yani Villarreal takımı ne defans yapıyor ne hücum yapıyor. Aynı futbol oynuyorlar. İçeride dışarıda aynı futbol oynuyorlar. Her şeye rağmen Nil var ve e, Rossi gibi çok önemli iki tane forvet oyuncusu var. Gol atma kapasitesi olan oyuncular. Keza Valencia'da da çok beğendiğim oyuncular var. Juan Mata bunların başında geliyor ki geçtiğimiz hafta parantez açmak lazım. E, dört tane gol attı Soldado deplasmanda. dört iki kazandıkları maçta.
Evet. Hem de eski takımına karşı attı. Güzel de goller attı. Zor da goller attı.
E, çok da güzel goller attı. Çok da formda. O yüzden e, taraf bahsi olarak Valencia biraz daha, yani ben Valencia'nın kaybedeceğini düşünmüyorum ama üst de oynanabilir. Yani oran artırmak açısından hani bir sıfır çifte şans çok düşük bir oran getirecektir Valencia'ya.
Evet.
O yüzden üst oranı artırmak adına da iyi bir tercih olur.
Ben de gollü bir maç bekliyorum. Haftanın kapanış maçı Zaragoza Getafe.
Yani Zaragoza ve Getafe, Zaragoza tam yani şeyde e, düşme hattında yer alıyor. Getafe e, yani iç sahada iyi oynuyor açıkçası. İç sahada başarılı skorlar aldı bu sene. Yani kadro kalitesi olarak Getafe'nin daha önünde olduğunu söyleyebiliriz Zaragoza'ya. Ben bu tip maçlarda İspanya'da böyle kazanmak zorunda olan takımlar bir şekilde kazanıyor içeride. Yani Zaragoza bu hafta bence kazanmak zorunda. E, Getafe her ne kadar daha iyi bir kadro, daha iyi bir de bir takım olsa Getafe'nin çok fazla artık hani ligde e, hedefi olduğu kanısında değilim. Ben burada Zaragoza'nın kazanacağı kanaatindeyim.
Ben de bir beraberlik bekliyorum açıkçası bu maçta. Ee, La Liga yorumlarımız da böyle.
Babatorik.